Ya, ya inanıyor musun?
Ben de onu çok iyi şey yaptım. Bunu ben de bazı davalara kazandım. Metin Kutal'ın kazandı. Ben de dava değil mi? Kuşkulu olmasına bir şey o demiş ya.
Orada
Hocam ben biliyorum seni.
Hayır hayır. Yani dediğim gibi o işi halledeceksin.
Atla deve değil ki ya. Ya ben şimdi var da ben de onu biliyorum. Bu, bu olay da ikimizin arasında. Ben üçüncü şartın sonrasında burada.
Türkiye Sendikacılık Hareketi'nin gerçekten duayenleri dediğimiz deneyimleriyle, tecrübeleriyle örnek alabileceğimiz önemli kişiler buradalar. Ben şimdi sırayla kendilerine söz vereceğim. Size kısa anılarını anlatacaklar. İnanıyorum bu anılardan alacağınız çok dersler var. Kendilerini burada gördüğümüz için mutluyuz. Teşekkür ediyoruz. Demek ki mücadelenin yaşı yok.
Yaşadığımız sürece bu mücadele sürüyor. Bugün burada, yarın hayatın başka alanda da karşılaşabilme ihtimalimiz çok yüksek. O nedenle ben kendilerine sendikamız adına hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Evet, olayı izliyoruz. Tabii ne yazık ki aktif sendika içinde değil. Ama yüreğimiz sizinle beraber. Petrol İş, hava işin genelinde mücadele var. Yani bu hava iş bir tarihtir. Sayın Başkan'ı çok iyi tanıyoruz, sizleri çok iyi tanıyoruz. Ne yazık ki Türkiye'de kapitalist, neoliberal politikalar, hükümetin politikalarında iş akışı kesintileri gündemdedir. Aynı oyunların da burada gündemde olduğunu farkındayız. Biz de zaman içerisinde bu konular içerisinden geçtik. Ama Hava İş Sendikası gerçekten söylüyorum çok güçlü bir sendika. Sizler de çok güçlü bir insanlarsınız. Sözlerinizden anlıyorum, mücadelenizi anlıyorum. Bu kavga muhakkak da sizin lehinize bitecek. Kendi işinizdeki güçle el ele devam edin. Gazeteden okuduğumuz kadar uluslararası kuruluşlarla da temaslarınız var, bağlar geliştirdiniz. Sizlere gerçekten başarılar diliyorum. Birbirinizin elini bırakmayın. Biz de bu mücadelede çok geçtik. Yürüyüşler yaptık, grevler yaptık. Sayın Başkan'la Türk İş Konfederasyonu'nda birlikte çok çalışıyoruz. Bunu bir met anlamında duymayın. Gerçekten çok mücadele bir arkadaşımızdır. Hepinize başarılar diliyorum. Mücadelenizde var olun. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar, geçen gün sözde Çalışma Bakanı bir şey söyledi. Ben dedi Amele Bakanlığı burası dedi. Duydunuz herhalde, Amele Bakanlığı dedi. Yüz yıl öncesinin hezeyanını kustu. Amelelik bitti. İşçi sendikalı ise, amele, çalışan sendikalıysa, sınıf bilincine sahipse, sendika varsa işçidir. Yoksa çalışan ameledir, köledir. Siz işçisiniz, işçi. Sınıf bilincini Türkiye'de haykıran bir sendikanın bilinçli, onurlu, şerefli ürünü. Sizi kutluyorum. Direnişiniz için kutluyorum. Direniniz için kutluyorum.
Arkadaşlar, bin dokuz yüz altmış üç yılında Amerika'ya gittim. Türk İş kanalıyla. Çat pat okuldan öğrendiğim İngilizceyle bir mağazada alışveriş yapmaya çalışıyorum. Gömlek alacağım. Bakıyorum. Satıcı kız bir şeyler söylüyor. Benim bilgim İngilizceme yetmiyor. Sonra aradım, tercüman arkadaşı buldum. Çağırdım, gel dedim. Ne anlatıyor bu hanım kız? Kız diyormuş ki bu gömleği üreten firmanın sendikacıları, üyeleri, işçileri grevdeler. Siz bu gömleği alıp almamakta serbestsiniz ama ben tezgahtar olarak üyesi olduğum sendikanın talimatı gereği size bu, bu gömleği üreten işçilerin grevde olduğunu hatırlatıyorum. Şimdi eğer uluslararası dayanışma devam ederse sizin burada ürettiğiniz hizmetleri, arkadaşlarınızın ürettiği hizmetlerin uluslararası boyutunu önünü tıkaması lazım. Avru-, Amerika'daki, Avrupa'daki bilinçli sendikacılar sizin grevinize destek vermeleri gerekiyor. Bagajlarını indirmesinler. Giden yolcularınıza güçlük çıkartsınlar ve da-, grevinizi, dayanışmanızı desteklesinler. Ben bunu Atilla Ayçi'nin ve hava iş yöneticilerinin bu diyaloğu kurarak, bu dayanışma kuracağına inanarak söylüyorum. Ve ben mutlaka başarıya ulaşacağınıza inanıyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinizi kutluyorum. Gazanız mübarek olsun.
Değerli arkadaşlarım, mücadelenizi içten destekliyorum ve bu mücadeleyi kazanacağınıza da inanıyorum değerli arkadaşlarım. Bu mücadele nedir biliyor musunuz? Sendikayı dernek yapmak istiyorlar. Eğer bir sendikada grev hakkı yoksa o bir dernektir. Toplu sözleşme yapamaz. Toplu yapamaz. Ve buna yalnız Hava İş değil, Türkiye'de bütün sendikaların sahip çıkması gerekiyor. İşçiler dahil herkesin. Çünkü niye diyorsun diyorum. Bugün size, yarın başkasına bu değerli arkadaşlar. Bu hava işi meselesinden de çıkmıştır. Bu çalışan, emeğiyle çalışan herkesin bir meselesidir. Siz şanslısınız. Onu da size söyleyeyim. Atilla gibi, yönetimi gibi bir sendikasının üyesi olmanızdan onur duymanız gerekiyor arkadaşlarım.
Yer gök direniş güçlü hava iş. Yer gök direniş güçlü hava iş.
Ben şuna da inanıyorum. Atilla arkadaşım sağ oldukça, sizler var oldukça burada başarıya ulaşılacaktır. Tanıdığım bildiğim için bu arkadaşımı yani. İlkelerini bildiğim için, inancını bildiğim için hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun.
Güzeller güzeli insanlar. Siz bilirsiniz, hiçbir uçak havada kalmamış, değil mi? Sizin uçağınız da havada kalmayacak, mutlaka zafere ulaşacaksınız, buna inanın. Ben çok kısa konuşacağım. Bir hadis diyor ki, ahde vefa imandandır. Size ahde vefa göstermeyenler utansın. O ahde vefa göstermeyenler demek imansız. O imansızlarla mücadele ediyorsunuz. O imansızları siz çok iyi biliyorsunuz. Size gelip grevinizi, mücadelenizi hayırlı olsun bile diyemeyen imansızlara yazıklar olsun. Ama sizlerin varlığı, gençliğiniz, gücünüz o imansızları dize getirmeye yetecektir. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.
Peki arkadaşlar, ben de değerli abilerime, büyüklerime teşekkür ediyorum. Sendikamıza yönelik güvenleri bizi güçlendirdi. Gerçekten moral değerlerimizin yükselmesine önemli katkıları oldu. Şahsımla ilgili ben Türkiye İşçi Sınıfına layık bir sendikacılık yapmaya çalışıyorum. Biz yalnız başımıza bir anlam ifade etmiyoruz. Sendika arkasında üyesi varsa bir anlam ifade eder. Bizim bu gücümüzü görenler zaten bütün bu girişimleri de bunun için yaptılar. Sendikayı zayıflatmak için, sendikamızı güçsüzleştirmek için yaptılar. Her zaman söylediğim bir şey var. İşçinin haini de içindedir, işçinin dostu da içindedir. Son günlerde kamuoyunda bazı gelişmeler, dolaşan bilgiler var. Bunlar sakın moralinizi bozmasın. Her mücadelenin, her mücadelenin bir yüzü zafer yazar, bir yüzü hainleri yazar. Onun için hiç moralinizi bozup canınızı sıkmayın. Biz inanarak yola çıktık.
Biz bu mücadeleyi kazanacağız. Hem kendi tarihimize hem işçi sınıfı tarihine altın harflerle yazılacak bu. O nedenle ben abilerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten böylesine değerli, böylesine onurlu abilerimizin bizi ziyareti bizi moral değeri olarak çok yükseltmiştir, güç vermiştir. İyi ki varlar, iyi ki onları tanıdık, iyi ki onlarla sendikacılık tarihinde adım birlikte anlıyor. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Başkan seninle ölüme de gideriz. Başkan seninle ölüme de gideriz. Başkan seninle ölüme de gideriz. Bir, iki, üç. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.